Merhabalar, bugün sizlerle karalahana sarması yapacağız. Karalahana sarması yaparken ben yapımı basit olsun, kolay olsun diye sıcak suyla temas ettirmeden önce kesiyorum. Buradan gördüğünüz gibi sapları ve ben kaynatmıyorum aynı zamanda karalahanaları. Çünkü içiyle beraber de pişeceği zaman çok fazla eriyor. O yüzden şu şekilde bir sıcak su kaynattım ve karalahanalarımı yumuşayana kadar bu sıcak suyun içinde bekleteceğim sadece. Evet, yapraklar yaklaşık 45 dakika 1 saat arasında sıcak suda durdu. Üzerinde kapatmıştım. Yumuşak oldular gayet. Bu yeterli şu an. Bunları süzeceğiz ve içini yapmaya başlayacağız. Yapraklarınız büyükse şöyle şu şekilde arasındaki sapı alıp ikiye bölebilirsiniz. Veya çok da büyük değilse sadece ortasındaki kısmı ayırıp tek bir yaprak olarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde sarılabilir hale gelecek. Böyle yapabilirsiniz. Evet, şimdi iç kısmına geçebiliriz. Burada bir bardaktan daha az koyduğum pirincim var. Ben çok az yapacağım için bu karalahanayı sadece 2 kişilik yapacağım için böyle az, az kullandım. Siz daha fazla kişiyseniz daha fazla bir ölçü kullanabilirsiniz. Bunun içine ben şöyle 2 yemek kaşığı kadar kıyma koyuyorum. Kıymalı yapacağım. Aynı zamanda bir yemek kaşığını tam doldurmayacak kadar ev yapımı domates salçası koyuyorum. Ve yine içine yarım soğan küçük küçük doğradım. Ve 2-3 dal kadar da dereotu katacağım. İçine baharat ekleme kısmına geldik. Bir çay kaşığından daha az bir ölçüde tuz kattım. Yine aynı ölçüde nane katıyorum. Kırmızı pul biberimden kattım. Kırmızı toz biberimden kattım. Yine çok az da karabiberimden ekliyorum. Son olarak karıştırmadan önce içerisine girecek olan son malzeme sıvı yağ. Bunu da çok fazla değil. 2 yemek kaşığı kadar dökmek yeterlidir. Artık iç harcımızı karıştırabiliriz.
Evet, karıştırma işlemim bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsi birbirine özümseyecek kadar karıştırıyoruz. Rengini de, yani salçasının içine kattığım salçanın bu kadar kıvam vermesi, böyle bir renk vermesi yeterli. Bu arada içine salça istemeyip domates de doğrayabilirsiniz. Benim domates salçam zaten ev yapımı olduğu için ben o yüzden ondan kullandım. Ama direkt domates de doğrayabilirsiniz. Artık sarma işlemine geçebiliriz. Evet, iç yapma kısmını bitirdik. Daha önce de yapraklarımızın şu ortadan giden sap kısmını da almıştık. <coughs> Şimdi sararken ne yapıyoruz? Şöyle damarlı görünen kısımlarını iç tarafa doğru getireceğiz. Ve bu parlak yüzü dış tarafta kalacak şekilde saracağız biz bunları. Bu şekilde şunları çekeyim. Size göstermiş olayım. Şöyle koyduğunuz zaman açık kalan kısımları şu şekilde birleştirip içerisine bir tatlı kaşığı kadar içten koyalım. Bazıları çok kalın kalın seviyor. Yani üzüm yaprağı kadar ince sarmıyorlar. Zaten genelde etli olanlar da o şekilde sarılır. Ben de şöyle sarıyorum. Çok ince değil. Karalahana o kadar da ince sarılmıyor. Bir de şunlardan saralım. Yani ortadan ikiye böldüklerimiz yine aynı mantıkla damar kısımları içinde kalacak. Bunu da aynı şekilde koyuyorum. Muska şeklinde saranlar oluyor. Farklı şekilde saranlar da oluyor. Karadenizler daha iyi bilir tabii. Umarım rahat gözüküyordur sarma şeklim. Kenarlardan içe doğru toplayıp şuralarda açıklık bırakmayacak şekilde sarıyorum. Böylece içi taşmıyor ve dediğim gibi çok ince de yapmıyorum karalahanayı. Olur da yaptığınız iç diyelim ki fazla geldi. Onu çok rahat kabağın içini oyup doldurabilirsiniz. Kabak dolması yapabilirsiniz. Patlıcan yapabilirsiniz. Domatesten, patatesten artık hangisi veya biber. Bu şekilde bir dolma da yapabilirsiniz boşa gitmesin diye. Veya buzluğa attığınızda bir sonraki iç yapışınızın içine de koyabilirsiniz. Aynı şekilde özelliğini koruyor. Bak, kenarları kapatıyorum. Kapata kapata gidiyorum.
Bu şekilde. Hiçbir kısmında açıklık yok. Sarmaktan korkmayın. Çok zormuş gibi gözüküyor ama değil bence sarmak. Sadece çok fazla kişi için yapılıyorsa tabii biraz yorucu olabiliyor diğer yemeklere göre. Ben neyse ki bugün sadece 2 kişi için yapıyorum bunu. O yüzden sayılı bile yapsam olur. Bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Evet. Böyle sonunu getirelim bakalım. Evet, sarma işlemim bitti. Şöyle 20 tane sarma çıktı. 2 kişi için yeterli. Böyle ortaya yapıyordum zaten. İçimde kaldı. Bunu buzdolabı poşetine koyacağım ve buzluğa kaldıracağım. Ya tekrar sarma yaptığım zaman ya da dolma yaptığım zaman aynı şekilde kullanabileyim diye. Şimdi tencerenin içine koyalım bunları. Evet, şimdi tencerenin içine koyma vakti. Ben tencerenin alt kısmına saplarını veya yapraklarını koymayacağım. Eğer içerisindeki sosu ve suyu iyi koyarsanız zaten yapışmayacaktır tencereye. Bunun için ben çelik tencere kullanacağım bu arada. Dizerken şöyle bir sistem önerebilirim size. Bu kapattığımız yer, yaprağı şu alt kısmını kapattığımız yer en alta gelecek şekilde ve sıkı olacak şekilde dizelim. Dediğim gibi şu kısım alttaysa bizim koyduğumuz yönde aynı şekilde altta olsun. Böylece açılmamış olacaklar kesinlikle. Birbirlerine de sıkıca bir araya getirebiliriz. Şu şekilde. Zaten muhtemelen tencerenin sadece en alt kısmını kaplayacak benim sarmalar. Bir üst kısma geçmeyecek az sardığım için. Sizinki geçse de yine de önemli değil. Sosunu ona göre ayarladığınız zaman ve kısık ateşte pişirdiğiniz zaman hiçbir sıkıntısı olmayacaktır. Evet, şimdi sosu için ben buraya bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ve bir tatlı kaşığından daha az biber salçası koydum. Benim biber salçam biraz acı olduğu için daha az tercih ettim. Bunları şimdi Ilık suyla açacağız ve sos olarak kullanacağız. Evet, sosumuzu suyla açtık, karıştırdık. İçine ben yine çok az nane kattım ve sosuna da tuz attım. İçerisine çok fazla tuz atmamıştım. Yapraklarda tuz olmadığı için böyle bir yavan tadı olmasını istedim. O yüzden içine de tuz attım. Bu şekilde bu sosu şimdi kullanacağız. Evet, sosumuzu şimdi tencerenin içine döküyoruz. Evet. Ben zaten kısık ateşte pişireceğim bunları. Bu sosu çekecek. Sosu içinde biraz kalabilir. Çok önemli değil. Önemli olan suyunu iyi alması. O pirinçlerin güzelce o suyla şişmesi. Aynı şekilde kıymanın da güzel pişmesi için ben çok hafif ateşte ocağın en küçük gözünde bunları pişireceğim. Evet. Karalahanam pişti. Şimdi üzerine yoğurt döküp tadına bakma zamanı. Ben yoğurdumu evde yaptım. Çırptım güzelce. Bunun videosu da bu arada kanalda var. İzlemek isterseniz tavsiye ediyorum. Çok da güzel bir tadı oldu yoğurdun. Şimdi bakalım tadına. Bakıyoruz şimdi tadına. Küçük aslında bölmeye de gerek yok ama ben içini görün istedim. Bakın pirinci gayet pişmiş ve şişmiş. Gayet iyi. Eğer bu esnada tuzunda bir eksiklik fark ederseniz yoğurda tuz atabilirsiniz. O dengeleyecektir. Bakın şöyle pişti. Anam düştü. Gel buraya. Bakın şuradan içi gözüküyor. Gayet iyi. İyi pişti. Ben pişerken biraz suyunun azaldığını fark ettim. Ve bir çay bardağına yakın su koydum. Tekrar soslu olarak koymanıza gerek yok. Normal su koyabilirsiniz artık. Dediğim gibi ben pişirirken ocağın en küçük gözünü aldım. Ve o şekilde pişirdim. Böylece içindeki her şey çok iyi pişmiş oluyor ve yapraklar dağılmamış oluyor. Bakın yapraklar koparırken dahi zorlanmıyorsunuz. Çatalsız kopmuyor. Gayet iyi oldu. Umarım denersiniz. Afiyet olsun.